Allah. Vakit geçmiş. Kişi açıldı kesin. Ben hepsini Kartay'a basmak istiyorum. 52 400. Hadi oğlum. Hadi Kartay. Dön oradan. Evet Kartay bastır. Bastır öyle. Gir sarısına. Yapıştır geç oradan. Sok kafayı. Sok kafayı. Gir oğlum. Hadi Kartay. Hadi oğlum. Yavaşlama. Gir içeri artık. Durma Kartay. Gir lan. Kartay gir. Durdu. Durma Kartay. Durma orada. Sok artık o kafayı. Sok oradan. Ulan gitsene. Kartay. Gelmedi. Vallahi gelmedi. Abim arıyor.